Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 6. sınıfın çok güzel konularından bir tanesi olan sabit süratli hareketi çok güzel bir şekilde işleyeceğiz. Ve bugün sizinle birlikte bakın burada arabalarımız var. Çok güzel arabalarımız. Hem siyah hem burada sarısı hem de kırmızısı var ve uçak da var. Bunların hepsi biliyorsunuz ki hareketli cisimler ve baktığımızda tabii ki canlılarımız da var. Onlar da hareket ediyor ve hareket eden cisimlerin biz biliyoruz ki süratleri de vardır. Peki konuya başlamadan önce hemen bakalım kampımızda neredeyiz? Yeni bir yıla, yeni bir aya başladık arkadaşlar ve bugün 2 Ocak Pazartesi ve bugün dediğimiz gibi sabit süratli hareketle karşınızdayız ve çok güzel bir konu anlatımı sizin için hazırladık. Hemen bakalım, bu arada yazılılarımız devam ediyor arkadaşlar. Yazılılarda her zaman çok güzel yol arkadaşınız olan ve okullardaki sınavlarınızda size bol bol 100 aldıran arkadaşımız, yol arkadaşımız yazılı notlarımızda tabii ki burada bütün konuların hem görsel olarak çok basit ve çok güzel şekilde konu özetlerinin olduğu güzel bir yol arkadaşı ve hemen konuya başlamadan ödevinizi de vermek istiyorum arkadaşlar ki sonrasında hemen güzel bir şekilde konumuza başlayalım. Dinamo kitabımızdan ödevinizi hemen sayfa 102'ye açmak istiyorum sizin için. Çünkü birazcık uzun bir ödeviniz var. Baktığımızda sayfa 102'de bulunan sabit süratli hareket 1 testinden sayfa 109'a kadar, çünkü sonrası başka bir konu, sayfa 109'a kadar bütün soruları çok güzel şekilde çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. O halde şimdi hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Baktığımızda arkadaşlar burada koşan bir tonguç görüyoruz. Önünde uzun bir yol var aslında. Tıpkı sizin gibi aslında bakın hızlı bir şekilde ilerledikçe 7. sınıfa, sonrasında ise LGS'ye ulaşmanızda uzun bir yolunuz var. Tıpkı tonguç gibi aslında sizin de biraz koşmanız gerekiyor eğer başarı istiyorsanız. Burada kronometremiz de var. Burada aslında biz size şunu göstermek istedik. Bugün sizinle birlikte yol, zaman kavramlarını ve aynı zamanda sürat kavramının ne olduğunu çok güzel bir şekilde ele alacağız ve hepiniz çok güzel şekilde anlamış olacaksınız. Burada aslında biraz daha böyle karmaşık görünen yol zaman grafiklerimiz olacak. Bunu nasıl çizmemiz gerektiğini, nasıl çizebileceğimizi çok güzel öğreneceksiniz. Peki sonrasında baktığımızda yol zaman grafiğinden yola çıkarak aslında sürat zaman grafiğinde birlikte çizmiş olacağız. O halde bakalım şimdi günlük hayatta zaten çok fazla karşımıza çıkan bir durum var bu hızla süratle ilgili. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, hız ve sürat aslında birbirinden farklı kavramlardır. Hız hani baktığımızda yer değiştirmeye bağlıyken sürat sadece aldığımız yola bağlı. Yani aslında birazdan zaten tanımını verdiğimizde süratin ne olduğunu çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi eğer arabalarımız varsa annelerimizle, babalarımızla, abilerimizle, hatta dayılarımızla birlikte Yolda giderken bazen polis durdurabiliyor. Polis durdurmasa da bazen arkamızdan ceza gelebiliyor. Niye arkadaşlar? Burada gördüğümüz gibi mesela polis Tonguç'u durdurmuş. Baktığımızda Tonguç'un da güzel spor bir arabası varmış. Ve demiş ki beyefendi hızınız saatte 90 kilometre. Ah be Tonguç, ne yaptın? Baktığımızda 50 kilometrelik bir sınırın olduğu yerde eğer 90 kilometre gibi saatte 90 kilometreye ulaşırsanız burada tabii ki polis ne yapar? Ceza yazar. Aslında baktığımızda günlük hayatta çok fazla kullandığımız işte bu saatteki 90 kilometre hız, burada mesela hız levhalarında gördüğümüz veya belgesellerde izlediğimiz çitanın hızından, süratinden bahsederken gibi bunlar aslında günlük hayatta çok fazla karşımıza çıkan durumlar. Bunları tabii ki çok güzel şekilde bilmemiz gerekiyor ki karıştırmayalım. Aynı şekilde yazılılarda karşımıza çıktığında bunları çok güzel şekilde halledelim arkadaşlar. Peki sürat nedir? Buna bakalım. Aslında süratin çok basit bir tanımı var. Bakın tek bir cümleyle birim zamanda alınan yol. Ne demek birim zamanda alınan yol? Yani diyelim ki benim almış olduğum yolu biliyorsam, mesela 200 metre mi yürüdüm, 500 metre mi ya da 1000 metre mi, yani 1 kilometre mi yürüdüm? Ben aldığım yolun ne kadar olduğunu biliyorsam ve daha sonrasında kronometre yardımıyla ya da saatim yardımıyla ne kadar sürede aldığımı biliyorsam, bakın çok basit bir formülü var arkadaşlar. Aldığım yolu o yolu almam için geçen zamana ben böldüğüm zaman buradaki hesaplamalarım sonucunda ortaya çıkan durum bana sürati veriyor. Aslında sizin için şöyle bir üçgenden bahsedecek olursak, bu üçgenin üst tarafına yol yazdığımızda, alt tarafta sürat ve zamanı konumlandırdığımız zaman eğer biz sizden sürati bulmanızı istiyorsak, bakın bunu kapatacaksınız arkadaşlar. Yol bölü zaman formülünden sürati hesaplayabilirsiniz. Eğer biz sizden zamanı istiyorsak yol bölü sürat formülünden bunu hesaplayabilirsiniz. Ya da eğer biz size sürati ve zamanı veriyorsak ve buna bağlı olarak sizden yolu bulmanızı istiyorsak hemen burada yolu kapatacağız ve daha sonrasında süratle zamanı çarparak arkadaşlar aslında alınan yolu da çok rahat bir şekilde bulabileceksiniz. Şimdi hemen buraya bakalım. Tankut arkadaşımız Tonguç'a doğru yürürken arasında ne kadar mesafe var Tonguç'la? 200 metre gibi bir burada mesafe var. Elinde bulundurmuş olduğu topu 200 metre yürüyerek Tonguç arkadaşına vermek istiyor. Ve bunu ne kadar zamanda yapıyor arkadaşlar? 50 saniyede. Bakın aslında formül çok çok basitti. Biz alınan yolu, yani burada 200 metre yolu Tankut'un aldığı yola baktığımızda 200 metre gibi bir yolumuz var. Peki Tankut bu mesafeyi ne kadar zamanda aldı? Baktığımda 50 saniye gibi bir sürede aldı. O halde ben burada 200 metreyi 50 saniyeye bölersem arkadaşlar 200 bölü 50'den aslında 4 metre bölü saniye oldu mu? Evet. İşte bu 4 metre bölü saniye demiş olduğum kavram aslında Tankut arkadaşımızın A noktasından B noktasına Tonguç arkadaşımızın yanına yürürken almış olduğu yola göre hesapladığımız sürati oluyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi aslında çok basit bir formülü var. Alınan yolu geçen zamana böldüğümüzde biz buna sürat adını veriyoruz. Ve dediğim gibi çok basit bir şekilde eğer bu formülü güzel bir şekilde anlarsanız hiç zorlanmadan karşınıza çıkan test sorularında olsun, okuldaki yazılılarda olsun çok rahat şekilde halledebileceğiniz bir konu sürat kavramı. Peki baktığımızda sürat tabii ki önemli ama süratin birimleri ne? Birlikte buna bakalım. Sürat iki farklı birim alabilir. Yani aslında yolun uzunluğuna baktığımızda, çünkü biz ne demiştik? Yol bölü zaman demiştik. Eğer yolu biz metre cinsinden, santimetre cinsinden, kilometre cinsinden farklı birimlerde alırsak buna bağlı olarak zamanı da eğer saniye, dakika, saat gibi farklı farklı durumlarda alırsak tabii ki süratin birimleri de birbirinden farklı farklı olabilir. Şimdi salyangoz arkadaşımıza baktığımızda salyangoz arkadaşımızın 0,01 metre, bakın çok küçük bir mesafe aslında. Yani aslında baktığımızda 1 santim, çünkü metrenin %1'i gibi düşünebiliriz bunu. 1 santimlik bir mesafeyi bu arkadaşımız 1 saniyede alıyormuş. Aslında bayağı yavaş bir arkadaşımız diyebiliriz buna. Şimdi baktığımızda bu yol, almış olduğu yol, yol bölü zaman bize sürati veriyordu. O halde baktığımda burada aldığı yol 0,01. Hemen şuraya 0,01 yazayım. Saniye olarak, zaman olarak baktığımda da aslında 1. Bütün sayıları biz 1'e böldüğümüzde sayının kendini elde ediyorduk. O halde baktığımızda 0,01. Şimdi yol burada biz arkadaşlar metre olarak aldık. Zamanı da biz burada saniye olarak aldık. O halde metre bölü saniye olarak süratin sonuna ben birimini yerleştirmem lazım. Yani salyangozun biz süratinden bahsederken 0,01 metre bölü saniye gibi bir birimle karşımıza çıkartabiliriz. Peki daha hızlı olan mesela araç olsun, burada arabalarımız olsun ve spor arabalar olsun, uçaklar olsun, daha hızlı hareket edenler için tabii ki metre bölü saniyeyi yine hesaplamalarla bulabiliriz. Ancak biz daha çok arkadaşlar mesela biraz önce Tonguç arkadaşımız da ceza yerken saatte 90 kilometre gibi bir hıza ulaşmıştı. O halde baktığımızda burada bu araç 200 kilometrelik bir yolu 2 saat gibi bir sürede alıyorsa baktığımızda bizim formülümüz zaten belliydi. Sürat eşittir yol bölü zaman gibi bir formülümüz vardı. Burada alınan yol ne kadar? Bakın burada salyangoz 0,01 metre gibi çok az bir yol alıyordu. Ama bu arkadaşımız 200 kilometre gibi uzun bir yol almış arkadaşlar. 200 kilometreyi ne kadar zamanda almış?
2 saatte almış. O halde baktığımızda 200'ü biz 2'ye bölersek ne elde ederiz? Tabii ki 100 elde ederiz. Peki bu sefer birimimiz yine metre bölü saniye mi? Hayır. Çünkü biz burada metreden bahsederken burada kilometreden bahsettik. O halde kilometre. Peki bunu saniyede mi aldı? Hayır. Bunu saatte aldı. O zaman bakın biz burada daha hızlı, daha süratli olan araç için ne dedik arkadaşlar? 100 kilometre bölü saat. Yani aslında hareketli olan canlıların veya cansızların hareket etme mesafeleri ya da aldıkları zamanlara göre biz metre bölü saniye ya da kilometre bölü saat gibi ifadeleri yani birimleri kullanmış olacağız. Peki bakalım biz burada hem Tonguç arkadaşımızın hem Tongül arkadaşımızın hem de Tankut arkadaşımızın isterseniz birlikte süratlerini hesaplayalım. Hemen şuraya formülü tekrar yazmak istiyorum arkadaşlar. Sürat nasıl bulunuyordu? Tabii ki yol bölü zaman formülüyle bulunuyordu. Şimdi burada alınan yol metre olarak verilmiş. O halde ben buraya metre yazmak istiyorum. Zaman nasıl verilmiş arkadaşlar? Zaman da saniye olarak verilmiş. O halde baktığımda metre bölü saniye olarak biz birim olarak bulmamız gerekiyor. Ki zaten biz sizin için buraya metre bölü saniye yazmış olduk. Aslında bakın o kadar basit bir konu ki hani çok zorlanmadan, eğer matematiğiniz çok böyle ileri düzey değil, orta seviye ise bile çok rahat yapabileceğiniz bir formül. Aslında formül çok böyle gözünüzü korkutmasın. Şimdi Tonguç arkadaşımız 20 metrelik bir yol almış. 20 metrede aslında Tonguç arkadaşımız ne kadar zamanda almış? 2 saniyede baya baya hızlıymış. 20 metrede eğer bu arkadaşımız 2 saniyede bunu hallediyorsa böldüğümüzde 20 bölü 2'den arkadaşlar hemen ne buluruz? 10 metre bölü saniye buluruz. Baya hızlı gidiyormuş Tonguç arkadaşımız. Tongül'e bakalım. Tongül de 2 saniyede aslında bakın yine aynı zaman diliminde Tonguç'tan biraz daha süratli bir şekilde hareket ettiği için 20 metre değil 24 metre gibi bir yol almış. Hemen 24'ü 2'ye böldüğümde ne buluyorum? 12 metre bölü saniye buluyorum. Bakın aslında sürat olarak Tonguç'a göre bir tık daha süratli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hani baktığımda süreler aynı ama yol olarak biraz daha fazla bir yol almış. Peki hemen Tankut'a bakalım. Tankut arkadaşımız da diğerlerine nazaran biraz daha fazla yol almış. Hemen 30'u 2'ye bölmek istiyorum ve 15 metre bölü saniye süratini hesaplıyorum. Aslında bu kadar basit. Hani sorularda karşınıza çıktığında hiç korkmayın. Alınan yolu eğer zamana bölerseniz arkadaşlar sürati bulabilirsiniz. Peki tam tersini yapsaydık, sürati verseydi. Mesela Tonguç arkadaşımızın bize süratini verip zamanı verip alınan yolu isteseydi hemen bununla bunu çarpmam gerekiyordu. 10 çarpı 2'den 20.
Burada 12 çarpı 2'den Tongül arkadaşımızın süratini 24 olarak biz de hesaplayabilirdik. 2 çarpı 15 yapardık. Burada da Tankut arkadaşımızın süratini hesaplardık. Bunları zaten sizin çok güzel şekilde en başta vermiş olduğumuz üçgenden yola çıkarak da zaten hesaplıyor olabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki günlük hayatta mesela bazı hareketlerin isterseniz sürat değerlerine bakalım. Mesela yürüyen bir insan aslında ortalama 1 saniyede 1 metre yol aldığı düşünülüyor. Ve aslında o halde baktığımızda 1 metreyi 1 saniyede alıyorsa 1 metre bölü saniye zaten her ikisi de 1 olduğuna göre normal yürüyen bir insanın sürati arkadaşlar 1 metre bölü saniye kabul edilebiliyor. Baktığımızda artık bisiklete geçmiş olursak bisiklet tabii ki yürüyen bir insana göre daha süratli olması gerekiyor. Çünkü daha hızlı bir şekilde gideceği yere ulaştırmaya yarayan bir alet zaten bisiklet. O halde baktığımızda 50 kilometre bölü saat, yani bir saatte aslında bayağı hızlı bir bisiklette olmuş bu. Saatte 50 kilometre gibi bir hıza çıkmış aslında baktığımızda sürat olarak. Tabii ki burada yürüyen birine göre tabii ki çok daha fazla sürate sahip olması gerekiyor. Hemen çitaya bakalım. Hayvanlar arasında en hızlı olan arkadaşımız ki bu koşuya başladıktan sonra arkadaşlar vücut ısısı bayağı artıp 48'lere 50'lere yaklaşıyor. Tabii ki bu hızla çok hızlı bir şekilde çok fazla koşamıyor. Belli bir süre koşup avını yakalamaya çalışıyor. Ancak daha sonrasında durması gerekiyor. Yoksa zaten o hızla, o süratle ilerlemeye devam ederse onun için zaten sıkıntı olur. Ki 130 kilometre bölü saat gibi bayağı süratli bir arkadaşımız. Baktığımızda ortalama bir arabanın hızından çok çok daha fazla. Hatta size şöyle bir bilgi de vereyim arkadaşlar. Sıfırdan 108 gibi hıza, yani sürate 0 ile 108 arasındaki sürat artımını yaklaşık 3 saniyede, o kadar hızlı ki mesela çoğu arabada olmayan bir özellik, sıfırdan 108 kilometre bölü saat sürate 3 saniye gibi çok kısa bir sürede çıkabiliyor çita. Şimdi uçağa baktığımızda tabii ki çok daha uzak olan mesafelere, mesela buradan Erzurum'a ya da Diyarbakır'a ya da baktığımızda çok daha uzak bölgelere arabayla çok daha uzun sürede gidecekken uçak sayesinde çok daha hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Neden dolayı? Çünkü baktığımızda sürat değeri 800 kilometre bölü saat. Yani ortalama bir aracın hızını biz, süratini biz burada 100 kilometre bölü saat olarak ifade edecek olursak baktığımızda yaklaşık 8 katı bir sürate sahip. O halde bir aracın gideceği sürenin daha böyle 8'de 1'ini, mesela bu 8 saatte gidecekse 1 saatte o mesafeye ulaşabiliyor uçaklar. Hemen Discovery uzay mekiğine bakalım. Bunun sürati de arkadaşlar baya baya fazla. Çünkü 28.000 kilometre bölü saat. Yani aslında bir saatte 28.000 kilometre gibi bir mesafeyi kat edebiliyor uzay mekiği de. Yani sürat olarak baya baya fazla diyebiliriz bu arkadaşımız için de. Peki konumuzun da adı olan sabit süratli hareket nedir? Birlikte buna bakalım. Şimdi sabit süratli hareket olması için adı üstünde zaten sabit bir süratimizin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani eşit mesafeleri, mesela 200 metre, 200 metre ve 200 metre. Bütün bu mesafeleri tabii ki eşit sürede alması gerekiyor. Yani burada Tonguç arkadaşımız diyelim ki 1 numaralı konum 2, buraya 3, buraya 4 yazacak olursam 1 numaralı konumdan 200 metrelik yolu alarak 2 numaralı konuma gelesiye kadar burada 40 saniye geçiyorsa arkadaşlar, baktığımızda 200 metreyi 40 saniyede aldığına göre buradaki süratı aslında 5 metre bölü saniye olduğunu söyleyebilirim. Hemen 2 ve 3 arasına bakmak istiyorum. 2 ve 3 arası tıpkı 1 ve 2'de olduğu gibi aslında yine 200 metre. Burayı da alma süresine baktığımda yine 40 saniye. 200 bölü 4'ten aslında burada da yine 5 metre bölü saniye bir sürate sahip. Tıpkı burada da yine 1 ve 2'de olduğu gibi yine 5 metre bölü saniye sürate sahip. Yani aslında eğer eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyorsa bu bizim için o hareketlinin sabit süratli olması için yeterlidir. Yani bakmamız gereken tek bir durum var. Aldığı yollara bakmam lazım ve bu yolları eğer eşit sürede alıyorsa, eşit olan yolları burada sabit süratli harekete sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani diyelim ki A konumunda bulunan bir araç hızlı bir şekilde gelip bu mesafeyi çok daha hızlı alıp burayı daha yavaş gidiyorsa burada sabit süratli hareketten bahsedemeyiz. Eğer sabit sürat olmasını istiyorsak bütün mesafeleri aynı süratle geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Zaten grafiklerde de bunu birazdan dile getirmiş olacağız. Peki karşımızda diyelim ki iki farklı durum var. Bakın burası gerçekten çok çok önemli arkadaşlar. Hangi durumda hareketlinin daha süratli olduğunu anlama noktasında aslında bu bence sizi çok zorlayacak bir bölüm değil. Çünkü zaten mantıkla hareket ettiğiniz zaman cevaba kendinizin de çok kolay ulaşabileceği bir soru olacak diye düşünüyorum. Şimdi iki hareketle diyelim ki yan yana, aslında bu bir tık önde başlamış gibi ama siz bunu 3 boyutlu bir çizim gibi düşünün ve yan yana gibi düşünün arkadaşlar. Ve baktığımızda harekete başlayıp bitiş noktasına doğru aynı süratle yürüdüklerini, aynı süratle gerçi olmazlar ama şimdi baktığımızda belirli süratlerle, sabit süratlerle bundan hareket ettiğini düşünelim. Şimdi buradaki birinci arkadaşımız, hemen başına 1 yazalım, buna da 2 yazalım. Bir numaralı arkadaşımız aslında 97 saniyede buradan bitiş noktasına ulaşmış.
Diğer arkadaşımız 6 saniye daha geç kalmış. Çünkü 103 saniyede tamamlamış. O halde aslında çok basit bir şekilde hangisinin sürati daha fazla diye soracak olursam muhtemelen hepiniz 1 1 diye bağırıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü aynı yolu daha kısa bir sürede aldığına göre tabii ki daha fazla süratli olması gerekiyor. Mesela arkadaşlarınızla bahçeye çıktığınızda daha uzakta olan arkadaşınıza hanginiz daha süratliyseniz daha kolay, daha hızlı bir şekilde diğerinden daha erken bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. O halde aynı yolu daha kısa sürede alan daha süratlidir. Bakın bu çok çok önemli arkadaşlar. Yani iki kişi aynı mesafeyi alıyorsa daha kısa sürede alan arkadaşımızın daha süratli olduğunu zaten bilmeniz gerekiyor. Peki aynı sürede burada sürelerimiz birbirinden farklı farklıydı. Peki aynı sürede alırsak bu sefer de aslında aynı sürede eğer aynı yollar alınıyorsa zaten süratler de eşit olur. Ancak buraya baktığımızda altta bulunan arkadaşımız A ve B diyecek olursak B konumunda bulunan arkadaşımız 70 saniyede daha fazla bir yol mu almış? O halde tabii ki aynı süratli olamazlar. Çünkü alttaki daha fazla yol aldığına göre sürat olarak daha fazla olduğunu söyleyebilirim. O halde aynı sürede daha fazla yol alan daha süratlidir diyebilirim. Bakın burada aynı yolu alırken daha kısa sürede alan ya da aynı sürede daha fazla yol alanın daha süratli olduğunu zaten çıkarımlarda bulunarak çok güzel şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim aslında konunun biraz daha böyle göz korkutan bölümü olan grafik çizimleri. Aslında grafik çizmek de sizin için çok zor olmasa gerek ama bu bölümü çok güzel anlamanız lazım ki burada zorlanmayasınız. Şimdi baktığımızda zaman ve yol. Buradaki grafikte ise zaman ve sürat. Yani ben burada birim zamanda alınan yola göre sürati aslında ona göre çizmem gerekiyor. Şimdi şöyle bakalım. 0 baktığımızda 0 saatte 0 kilometre yol almış. Şuraya başlangıç noktası gibi düşünürsek her iki grafik içinde. Şimdi zamana baktığımızda arkadaşlar zamanımız 5, 10, 15 ve 20 şeklinde ilerlemiş. Hep birlikte 5, 10, 15 ve 20 gibi bu şekilde zamanımızı yazalım. Hatta isterseniz buraya da yazalım. 5, 10, 15 ve 20 şeklinde bu şekilde saatlerimizi yazmış olalım. Peki şuraya bakalım. Alınan yolu birlikte hesaplayalım. 0 saatte 0 kilometre zaten yol almış. Daha sonrasında ise hemen farklı bir kalemle bunu gösterelim arkadaşlar. 5 saat sonra aslında alınan yol şöyle düşünecek olursam şurada 25 kilometrelik bir yol almışım. Daha sonrasında 10 saatte aldığım yola bakalım arkadaşlar. 10 saatte ne kadar almışız? Buraya baktığımızda 50 kilometre gibi bir yol almışız.
15 saate çıktığımızda ise hemen şöyle bir grafik çizelim sizin için. 75 kilometreye çıkmışız. Son olarak da 20 kilometre, 20 saatte pardon arkadaşlar 100 kilometrelik bir yol almışız. Bu noktaları birleştirdiğimiz zaman hemen onu da farklı bir renkle yapalım arkadaşlar. Bu noktaları birleştirdiğimizde aslında biz neyi bulmuş oluyoruz? Yol zaman grafiğini birlikte çizmiş oluyoruz. Peki baktığımızda bunun süratini nasıl çizeceğiz? Çok basit bir şekilde şöyle hesaplayabiliriz. 25 ve 5. Şimdi 25 kilometrelik bir yolu 5 saatte alıyorsam buradaki hızı, süratimi eğer hesaplayacak olursam arkadaşlar 5 kilometre bölü saat olarak hesaplayabilirim. Diğerine bakıyorum. 50'yi 10'a böldüğümde yine 5 kilometre bölü saat bir sürate sahibim. 75'i 15'e böldüğümde de yine aynı. 100'ü 20'ye böldüğümde yine 5 kilometre bölü saat sürate ulaştığımı söyleyebilirim. O halde bütün zaman birimlerinde 5 kilometre bölü saat hıza sahipsem eğer ben bu noktaya 5 yazacak olursam arkadaşlar şu şekilde bir grafik elde edebilirim. Bütün zaman dilimlerinde sabit süratli bir hareket yapıyorumdur. O halde baktığımızda burada bir sürati zaten hesapladık. Bütün noktalarda 5 çıktığına göre o halde grafiğimin de tıpkı böyle olması gerekiyor. Yol zaman grafiği ve sürat zaman grafikleri bizim için çok önemli arkadaşlar. Bunları ne olur çok güzel şekilde anlayın. Şimdi birlikte başka bir etkinlik yapalım. Yiğit, Esma ve Ufuk aynı anda K noktasına ulaştıklarına göre süratleri arasındaki ilişki nasıldır buna bakalım. Şimdi baktığımızda aynı anda ulaşmışlar. Yani aslında burada hemen süratin formülünü tekrar hatırlayacak olursak sürat eşittir yol bölü zaman formülümüz vardı. Şimdi baktığımızda burada zamanlar aynıymış. O halde ben alınan yola göre bunların süratlerini kıyaslayabilirim. Hangisi daha fazla yol aldıysa sürat olarak daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bize zaten süratleri arasındaki ilişki soruluyor. O halde hemen birlikte bakmış olalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yiğit arkadaşımız 8 birimlik bir yol almış. Esma'ya baktığımızda ise 1, 2, 3. Esma bayağı yakınmış ve 3 birimlik bir yoldan buraya gelmiş. Ufuk arkadaşımız da 1, 2, 3, 4, 5. Baktığımızda 5 birimlik bir yol alarak Z noktasından zaten bu K noktasına ulaşmış diyebiliriz. O halde eşit sürede olduğuna göre arkadaşlar, aynı anda olduğuna göre yola bakarak benim süratleri kıyaslamam lazım. O halde en uzun yoldan gelen Yiğit arkadaşımızın, hatta şuraya yazalım.
Yiğit'in süratinin en fazla olduğunu söyleyebilirim. Daha sonrasında 5 birim olan Ufuk arkadaşımız, hemen şuraya Ufuk'u da tekrar yazmak istiyorum. Daha sonrasında ise en az sürate sahip olan Esma arkadaşımızdır. Neden dolayı? Çünkü Yiğit ve Ufuk bayağı uzak mesafeden gelirken Esma sadece 3 birimlik küçük bir yoldan geldiği için sürati diğerlerine göre daha azdır diyebilirim arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir soru daha karşımızda ve bu sorudan sonra artık konuyu bitirmiş olacağız ve size ödüllü soruyu hemen sormuş olacağım. Şimdi baktığımızda eşit bölünmüş parkurun R noktasından ilk kez 35 dakika sonra geçen Tonguç, M noktasından ikinci kez kaç dakika sonra geçer? Bakın gerçekten çok kaliteli güzel bir soru. Şimdi baktığımızda K noktasından harekete başlayıp R noktası nerede arkadaşlar? Tam burada. Baktığımda 35 dakika. 1, 2, 3, 4, 5 bölmeyi. Eğer 5 tane eşit bölmeyi 35 dakika gibi bir sürede aldıysa her bölmeyi biz 35 bölü 5'ten aslında 7 dakikada aldığını söyleyebiliriz. 7 dakikada buraya, 7 dakikada buraya, diğer 7 dakikada, daha sonrasında diğer 7 dakika ve diğer 7 dakikada buraya geldiğini söyleyebiliriz. Eğer sabit süratle hareket ettiğini ben biliyorsam arkadaşlar diğer bölmeleri de yine 7 dakikada alması gerektiğini bilebilirim. Bize neyi soruyor? M noktasından geçişini soruyor. Bakın eğer burada şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen hocam 14 dakika derseniz burada yanılırsınız. Çünkü bakın arkadaşlar ikinci kez kaç dakika sonra geçtiği soruluyor. O halde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bölme geçmesi gerekiyor ki M'den ikinci kez geçebilsin. Her bir bölme 7 dakika sürdüğüne göre arkadaşlar 7 dakikayı biz eğer 10 bölme olarak hesaplayacak olursak tam 70 dakika sonra M noktasından ikinci kez geçeceğini hesaplayabiliriz arkadaşlar. Ve bu güzel dönmeli sorumuzla sürat konusunun aslında sonuna geldik. Hemen tekrar ödevinizi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Dinamo kitabımızdan sayfa 102'de bulunan sabit süratli hareket 1 testinden başlayarak arkadaşlar 103, 104, 105, 106, 107 ve son olarak 108 ve 109'da bulunan soruları çözdükten sonra arkadaşlar zaten konuyu çok güzel şekilde anlamış olacaksınız. Hemen ödüllü soruya bakalım. Ödüllü soruda size çok güzel bir soru sorduk. İstanbul'dan Artvin'e 1500 kilometrelik yolu 15 saatte giden hareketlinin süratini sorduk. Ödüllü sorunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.